Aa, işte yine ben geldim. Çok güzelim ya. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bir şey soracağım ya.
Çekil önümden be.
Ya niye çekiliyorum ya? Aman herkes beni kıskanıyor. İşte ben şöyle bir tırmanayım da uzun ellerimle örümcek oldum ben. Oo, <laughs> tırmanıyorum. Oo, bir de koşuyorum şöyle. Hopa. İşte binanın en tepesine geldim. Burası çatı. Ah karnım ağrıdı ya. Güneş çarptı herhalde. Ah karnım karnım karnım. Neyse dur şimdi dengemi sağlayayım. Aşağı doğru. Hoppa dönüyorum. Fıçık fıçık. Oo, örümcek ağı da atıyorum ha. Oo, hem Mommy Long Legs'im hem de örümcek mamiyim. Oo. Aa, baksanıza helikopter. Şöyle saklanayım. Beni görebilir misin? Hop döndüm döndüm döndüm. Ne oluyor lan? Oo, hoppa. Oo, paraşütleydim, zıplıyorum. Şu karşıya, şu çatının üstüne atlayabilir miyim? Aa, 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 uy, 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 uy. Aa, işte benim. <laughs> Ya var ya, Hello Neighbor'ı var ya bir bulursam ondan çok kötü intikam alacağım. Beni var ya kandırdı ya. Kendisi çok kandırıkçı birisi. Kandırdı gitti beni. <laughs> Hoppa. Hani bana uzun çizmeler alacaktı? İşte.
Ana lan ucuz yolcu taşımacılığı yapmaya başladım. bir liradan insanları taşıyorum. <laughs> Şunlara bir bakalım. Anam anam, kaydım lan. Dur dur dur. Şuradan bakayım. Heh.
Ya hadi be.
Tamam ya, bir liradan taşıyoruz. Ay, bir dakika dur bakayım.
Gitmiyoruz mu?
Gideceğiz gideceğiz. bir liraya taşınır. <laughs> Bak bak hop. İyi misin? Sıkış.
Ya hadi ama ya, sıkıştık, güneş var zaten.
Tamam tamam. Ya bir liraya bu kadar yani. Ve iki liraya daha üst bir şey verebiliriz.
Yavrum hadi bir sürü işim var.
<laughs>
Torunlar bekliyor. Hadi yavrum.
Tamam teyzeciğim. on dört on beş herkes tam değil mi? Tam yüz kişi olması lazım.
He he.
Tamamık tamamık hadi.
Tamam, yalnız tek bir sorun var. Ben kamyon kullanmayı çok iyi bilmiyorum ama neyse yani. <laughs> yüz kişiden kişi başı bir liradan yüz kişi yüz kere bir kaç ya, ben yüz lira, tamam yüz lira.
Aha gidiyoruz galiba.
<laughs> Sıkı tutun lan, ana biri kaldı lan.
Ay yavaş. Aa.
<laughs> Eyvah. Lan sıkı, dayı çekil çekil.
Ay ne yapıyorum be?
Sen bak bedava taşıyamam seni. Oradan tutunmuş bedavaya gitmeye çalışıyor. Yok ya, ver bir lirayı taşıyayım, yüz bir kilosun. <laughs> İyiymiş ya böyle. Ana dur, nasıl anam gitti, biri daha gitti.
Ne yavaş be.
Oo düşüyorum. Ah eyvah.
Ana eyvah.
Lan ne biçim taşıyorum be.
Kusura bakmayın ya.
Ah gittim.
<laughs> Eyvah kaç kişi kaldı ya.
Ben de gidiyorum. Beni bırak, şurada ineceğim ben.
Dur bir dur.
İneceğim diyorum.
Tamam dur teyze ya, eyvah. Neyse şu bunu sizin paralarınızı ben geri iade etsem beni dava etmeseniz olur mu?
Yani hadi bizi yerimize götür ya.
<laughs> Ana.
Bir sürü işimiz var.
Tamam, tamam.
Ha.
Ana onlar bayıldım. Ee, teyze sen dur bakayım şunlara bir böyle bir dur bakayım.
Ay bana bir şey oldu ha.
Heh.
Ay.
İyi, herkes iyi mi? Dur bakayım.
Kusacağım. Ö.
Ana ne olmuş bunlara ya? Bunlar beni dava falan ederler. Tamam sizden para almıyorum bu seferlik. <laughs> Teyze sen de alacağım ama sana bir şey olmamış he.
Ne diyorsun ya?
Sen bir, bir lirayı versen.
Baksana.
<laughs> Sen bir lirayı ver.
Başım döndü, buraya geldim ben.
Tamam.
Lan ne bir lirası ha?
Ana neyse ben yavaştan toz olayım. Ulan bana şimdi bir tane araba lazım lan. Ana kamyonu da mahvettik zaten, o kamyonu da kiralamıştım. Lan lan ben ne biçim iş yapıyorum lan? Kamyonu iki yüz liraya. Ana Ana patladı, bu araba dandikmiş.
Oo.
Kamyonu iki yüz liraya kiraladım. Kişi başı bir liradan insan taşıyorum. O yüz lira yapıyor. E yüz lira, iki yüz eksi yüz, yüz lira yapar. yüz lira zarardayım lan ben. Ana. Lan bu ticaret kafayla var ya, ben batarım ya. Yani batmamak için ticaret yapmayayım bari. Ne yapsam acaba? En iyisi YouTube'a video çekeyim ben. Heh tamam öyle yapayım ben. Öyle.
Çekil lan önümüzden.
Heh dayı inin inin.
Çekil.
İnin bana bu insanları taşımak için kamyon lazım.
Dayı mı dedin? Karşında güzel bir bayan var.
Aa, evet hanımefendi.
Aa, imdat.
Sen de in bakayım. Sen de.
Yere attı beni.
İn lan sen.
Ana ne yapıyorsun, bana indir, bizi attı.
Ne diyor ya? Ne diyor ya bu? Ne, ne dediği anlaşılmıyor ki. Neyse şunu şöyle getirelim bakalım. Heh tamam. Bu kamyonla şimdi pratik. Ana ağaca tosladık, görüyor musun?
Oo şuna bak be, ne biçim kullanıyorsun?
Ulan.
Sen arkada dur aşkım. Gel lan buraya.
Ulan ma, ma, ne var ya, bir şey mi yaptık? Heh, şu arabaya binelim şöyle. Hoppa, işte benim güzel arabam. <laughs> Şununla gideyim. Bu Mommy Long Legs'ten alacağım vardı. Mommy Long Legs'ten alacağımı alayım. Yoksa onun benden alacağı vardı. Ana onun benden alacağı vardı ya. O bot istemişti, parayı vermişti. Bot. Ana!
Aha!
Mami ben de tam senden bahsediyordum ha. İyi, iyi, iyi Mommy Long Legs arabanın üstüne.
Lan iki gündür seni arıyorum lan.
Heh, iyi atlattım. Ana ben de fırladım.
<laughs> Gel lan buraya.
Ana! Vallahi ucuz oldu, kurtuldum he.
Nereye gitti bu?
Kurtuldum. He.
Aa imdat. Ah ah.
Çekil oğlum lan. Bırak arabayı, arabayı.
Aynayı ver lan.
Lan ara aynayı niye almaya çalışıyorsun sen lan? Allah Allah. Ulan adama bak ya. Güpe, güpe gündüz aynamı çalıyorlar ya.
Nereye gitti bu ya?
Ulan, ulan olacak şimdi lan bu. Ulan bu adamlara bak ya. Ayağına tutmuş koparmaya çalışıyor. Neyse, neyse ki ma, ma ne taksi görmüyor siyah araba.
Bakar mısın taksi?
Ben nerem taksiye benziyor. Mommy Long Legs'i iyi atlattım ama he.
Ya nerede bu ya? Var ya benim ondan büyük alacağım var.
Ne alacağı ya? Dur dur lan, bu Mommy Long Legs'i ben kekleyeceğim ha, kekleyeceğim.
Oo kaçın. Attı bizi yere. Bizi yere attı.
Allah kuru iftiradan saklasın. Kendiniz atladınız be, ben durdum. Ulan ne biçim insanlar var ya, hiç yani utanma yok. Güpe gündüz aynamı çalıyorlar, iftira atıyorlar. Lan şöyle çekeyim, döneyim. Heh şöyle, heh şuradan şöyle girelim. Aa şuradan şöyle atla bakayım.
Hop.
Ana araba.
Düştü.
Ulan daha bu arabanın taksidi bitmemişti ya. Arabaya bak mahvoldu ya.
Aha, aha.
Ha bak.
Gördünüz mü Hello Neighbor'ı? Sen gördün mü?
Ne? Ma ha, beni soruyor.
Sen?
Ulan bu, ben bunu nasıl kandırabilirim?
Gördünüz mü siz?
Ana dur, nasıl kandıracağım?
O ne lan? Bu ne?
Ana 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 ana.
Kaza yapan bir araba.
Lan ulan benim kötü araba kullandığımı kim söylemiş lan buna?
Kesin Hello Neighbor'dır o he. Aha, ters yöne girmişsin zaten.
Ana ters yöne girmişim valla.
Dur.
Lan bu arabaya ne olmuş böyle, gitmiyor bu araba.
Şimdi ben bunu yakaladım.
Lan araba mahvoldu lan. Ulan, ulan böyle araba mı olur ya?
Nereye gitti bu ya?
Kendime yeni bir araba bulayım. Ha. Dostum in o arabadan, in. Bana lazım.
Ay çekil önümden be.
İn, bana lazım bana.
Lan çekil.
Lan insana arabadan bana lazım diyor.
Aa ne yapıyorum ben?
Bana lazım diyorum, konuşuyorsun ya.
Lan ne? Lan sen görsün bir tekme.
Çek.
Aa atamadım.
Kaçıyorum ben. Vallahi kaçıyorum. Kaç, çekil bak, mami var orada. Hey mami bak, mommy long legs.
Aha, döne döne vuracağım şimdi. Ha ha ha.
Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun? Ne döne döne?
Örümcek ağı at.
Ben bak Mommy long legs.
Ana! Lan buldum ben seni.
Dur bir dur. Bir şey bir şey söyleyeceğim sana.
Lan!
Dur.
Dur lan.
Dur, ne yapıyorsun sen ya?
Sana örümcek ağı atayım da gör şimdi.
Bak ben sana, sen bot bot istemiştin ya benden.
Ha çizme.
Ha çizme.
Pembe.
Ha onun parasını vermiştin ya.
Evet. Aldın mı?
Ben sana kaç kaç para demiştim bot?
yüz elli lira.
Ha sen bana kaç para vermiştin?
üç yüz lira verdim.
Yok ya.
Evet.
Yok, sen bana yüz otuz lira verdin, yirmi lira daha vereceksin.
Lan saçmalama be. Kimi kandırıyorsun?
Hayır evet. Evet gerçekten seni kandırıyorum da kan.
Ya seni var ya seni.
Ana kandıramadım, ben kaçıyorum. Eyvah lan, üç yüz lira verdiğini de hatırlıyor. Bunda demek ki fil hafızası varmış lan bu. Mommy Long Legs'ten korkulur he. Mommy Long Legs nereye gidiyor?
Ha, nereye gitti bu?
Ana koşarak kaçtı.
Gel buraya. Hello neighbor buldum. Ay yanlış araba.
<laughs> Ana başkasına sataşıyor.
Olamaz ya.
Ben san ben sandım vallahi, başkasını ben sandım.
Kaybettim ya. Kaybettim ya.
<laughs> Helal helal Mommy Long Legs, çok komik insansın he.
Nerede bu ya?
Dur bakayım. Çekil kız, çekil araba.
Aa!
<laughs> Allah ucuz atlattım he. <laughs> Lan, lan bu araba da ne güzelmiş he. Dur bakayım. Heh, bu tankla şimdi sen işini bitireceğim Mommy Long Legs. Demek bana savaş açarsın he. Lan botunun çizmenin parasını da vermiyorum, şuradan bineyim. Heh, tamam. Mommy Long Legs'ten aldığım parayla bu tankı aldım. Şimdi bu tankla da Mommy Long Legs'i durduracağım. Ni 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 ni. Lan lan o, nerede bu? Nerede bu? Buralarda bir yerde olması lazım. Dur şimdi yakalarım ben onu. Mommy Long Legs, neredesin canım benim?
Aha!
Anam anam.
Beni mi çağırdın?
Lan ne biniyorsun arabaya, patlatacaksın. Bak bak bak.
Örümcek ağım sayesinde geldim. Sana çok güzel bir sürpriz hazırladım.
Örümcek. Neymiş sürprizin?
Tamam borcun yok. Vermezsen verme.
Al sana bakalım.
Ah! Lan bu ne?
<laughs> Ya bu tank, bu tank ne sandın?
Ne yapıyorsun? Lan sen görürsün lan.
Lan bu al bakayım sana.
Ah!
Lan buna hiçbir şey olmuyor, bu gerçek Mommy Long Legs ya.
Örümcek ağlarım sayesinde. Sen nereye ben oraya.
Lan Mommy Long Legs'i durduracağım diye bütün şehre saldırıyorum resmen.
Hop! Zıpçık. Aha! Ah!
Anam ne yapıyorsun kız? Zıpçık yapma bana. Gel. Çek, bak çekil bak, şunu yersin bak lan.
Ay çok kötü oldu. Ay ay ay.
Ana. Örümcek tornadosu he. Bak bak. Kız yanıyorsun kız. Yanıyorsun.
Eyvah! Lan!
Yani yanıyorsun Mommy Long Legs.
Sen bir oradan in. Sana bir sürprizim var.
Söndürelim. He biliyorum ben sürprizi biliyorum.
Ne sürprizi?
üç yüz liraya geri almaya çalışacaksın biliyorum.
Yok almayacağım.
He tabi tabi. Ben bir kere o üç yüz liraya bu tankı aldım bu seni durdurmak için bak. Bak şey.
Lan nasıl yani?
Ana!
Oh!
Tank patladı lan.
Ha! Şimdi iyi oldu işte.
He Biraz önceki şakamı umarım beğenmişsindir.
Şaka mı?
He he bak.
Lan beni oradan oraya savuttururken iyiydi.
İn.
İn bakayım.
İniyorum, bir şey yapma.
Gel lan buraya.
İniyorum.
Yakaladım ha.
Ana tamam, özür özür özür.
Lan nereye gitti bu?
Özür. Anam tutma ana.
Aha! Tuttum.
Ne çıkar beni buradan mami.
Nasıl güzel bir sürpriz.
Ana demir parmaklıklar. Ulan alo Hulk Hulk sen misin Hulk, kurtar hiç kimseyle.
Kimle konuşuyor lan bu?
Hulk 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 beni kurtar, Mommy Long Legs konum atıyorum sana.
Ben sana telefonda alma yanına demedim mi?
Beni kaçırdı. O sen sen senden sana vereceğim üç yüz lirayı bu aldı.
<laughs> Ne? Lan seni kimse kurtaramaz ki.
<laughs>
<laughs> Lan Hulk değil. İki tane Hulk gelse burayı kırıp seni kurtaramaz. <laughs> Burası çok yani korunaklı, güvenlikli bir yer. Nasıl? Güzel mi? Bak nasıl zıplıyorum.
Ha, göreceksin göreceksin.
Bekle bekle. Şimdi seni alevlere vereceğim. <laughs> Nasıl sıcaklık geliyor mu?
Ula benim üç yüz lirayı Mommy Long Legs almış. Ula Hello Neighbor'a yardım edeceğim. Rüyamda görsem inanmazdım ama mecbur kurtarmalıyım, param onda. Hey Mommy Long Legs.
O ne lan?
Gel buraya, parayı ver parayı.
Ne parası?
Bizim parayı alıp böyle var mı böyle numaralar he?
üç yüz lira mı?
Evet.
Lan bana da üç yüz lira borcu var. Kandırıyor bizi.
Yalan söyleme, parayı ver.
Birbirimize düşürmek için yapıyor.
Parayı ver dedim, konuşma.
Elimdekinden versem. Geri çekil.
Ha o zaman ne?
Allah!
Sen tekmen gelsin Mommy Long Legs.
Aa! Lan karnıma vurdu.
Ya Parayı ver bakayım sen.
Eyvah!
Hop düşüyor.
Wow! Olamaz.
Ha, vereceğim.
Silah kırıldı.
Parayı vereceğim mi? Ha.
Veremem çünkü bana da borcu var. O benim paramı aldı.
Na, demek öyle.
Evet.
Ha, inanmam. Çünkü ha, gel buraya.
Hello Neighbor'a inanma.
Parayı ver.
Aha.
Parayı ver kız.
Lan geri bas.
Parayı ver.
Bak ben şakam yok. Al lan sana para.
Ana bu ne?
Al sana para.
Be, bana lazer işlemez, ben ben Hulk'um Hulk.
üç yüz para sana al.
Bak parayı ver, seni affedeyim, tamam mı?
Sen Hulk'san ben de Mommy Long Legs'im lan. Al bakayım sana. Dönüyor. Lan başım döndü.
Ya anne uzun bacak diye isim mi olur, ne biçim isim yok aslında.
Aa, aa.
Koy sana bakayım.
Lan ne yapıyorsun ya?
He. Sümsü böyle.
Anneye vurulur mu? Al lan sana.
Sen anne değilsin ki, adın anne sadece.
Adım anne.
Ha, şuradan tutayım seni. Ne yapıyorsun şöyle?
Aa, ne olursun bırak beni be.
Poz ver. Poz ver poz.
Lütfen bırak.
Beni seviyor mu?
Aramızda bir şey anlaşmazlığı oldu.
Ben seviyor mu?
Sevmiyorum.
üç yüz liramı vereceksin mi?
Hayır.
O zaman bırakmam bak. O zaman...
Senin üç yüz liran da Hello Neighbor'da, benim üç yüz liram da Hello Neighbor'da.
Ha bir kere Hello Neighbor kötüdür mötüdür ama dürüst adamdır bak.
Lan neresi dürüst?
Vaa! Na şuradan şöyle seni bir daha bir vurayım böyle ba.
Ah lan ne yapıyorsun lan? Hop ah ya olamaz ya.
üç yüz üç yüz liramı vereceksin mi kız?
Ya ne üç yüz lirası be? Lan param.
Hello Neighbor. Ana beni kurtar buradan, burada kurtar, halk beni kurtar, parayı ver, verecek yani sana beni.
Hello Neighbor söylesene gerçeği.
Ha gerçek senin paranı çaldı işte.
Paramla rezil oluyorum.
Aa, bak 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 paramı çalmışsın, adam söylüyor.
Ah bırak.
Evet evet beni parayı vermemek için buraya koydu.
Bir dakika bir dakika.
Aa, seni, seni neden oraya koydu?
Şimdi ben ne yapacağım biliyorum.
İşte parayı vermemek için. Aa, mantıksız ya bu.
Peki ne parası söyle bakayım Hello Neighbor.
Ne parası söyle bakalım. E, şey parası tabii o e, bir şey parası var ya hani senin parası parası yani.
Sen söyle.
Anladın mı? O ona paranı çalıyor bak. Aa, paramı mı çalıyor?
Ne parası çalması?
Ben seni buradan kurtaracağım.
Kim çalıyor lan parayı?
Sen dürüst adamsın Hello Neighbor. Seni kurtaracağım seni, dur.
Halk bence sen içeri gir, ne oluyor bir öğren yakında.
Tamam ben gidiyorum ben.
Al lan.
Beni bu işe karıştırmayın, ben gidiyorum, vazgeçtim ben. Gidiyorum gidiyorum.
He, dur ha. Artık karıştın çoktan.
Ate ateş edip durma bak sin. Lan indirmesene beni arabamda.
Ateş in lan. İn lan.
Ne indiriyorsun? Ha?
Lan benim adım. Belki de benim adım Simge.
Ne? Ne diyorsun kız? Ne simgesi?
Çabuk.
Ana bu zayıflıktan şüphelenmiştim zaten. Demek ki o yüzdenmiş. Neyse kaçayım ben. Hop şöyle.
Ah.
Anam arabayı vurdum.
İyi oldu.
Buna bu neye atlıyor ben vurunca? Aa, demek ki demek ki bu kafayı yemiş. Dur bakayım. Sen benim param sende değil mi kız?
Ah. Hayır.
Ne? Yemin et lan.
Lan senin paran bende olsa benim param kimde o zaman?
Tamam lan, mantıklı, inandım, ikna oldum. Ulan o zaman çok kızdım lan. Ulan ben şimdi beni kandırmanın bedelini ödeyeceksin Hello Neighbor.
Yavaş gel dostum, yavaş gel.
Ne yavaş gel, çek çek, arabama çarpıyorsun, görmüyor musun?
Oh ne yapıyorsun lan?
Fıstık gibi abi, küçük arabaymış lan bu.
Ne çirkinsin lan sen, yeşil.
Oyun, oyuncak arabayı. Çirkin miyim?
Çöp gibisin çöp.
Ha, neden öyle dedin? Ha, ayıp ediyorsun ha.
Yeşil çöp.
Ha, ayıp ediyorsun bak, kalbimi kırdın işte.
Ha.
Ben sinirlendim, ben zaten Hello Neighbor beni çok sinirlendirdi. Ana ben çok sinirlendim vallahi, bak bunu şimdi ulan bu Hello Neighbor'a var ya ben gününü göstermezsem ulan nereye ooo şu eli patlatacağım onu. Ana kapı açıldı lan, kapı patladı. Oo bir daha ana kurtuldum vallahi. Hemen şurada bayılmış numarası yapayım. Ana patlattım buraları. Ana vallahi ben kurtuldum vallahi. Neyse şuna Mommy Long Legs'e de yakalanmadan kaçayım hemen. Ana Hello Neighbor da bu sefer peşime düşecek. Onu kandırdım anladı ya. Ama öyle bir vurdu ki demir parmaklıkları kır. Ana Mommy Long Legs tam ben.
Aha. Bu silah çalışmıyor mu lan?
<laughs> Şu o.
Lan buna ben boşuna mı para verdim?
Ana kaç Keşke keşke ana.
Hello Neighbor'ın arkadaşıyım dedi. Ulan üçkağıtçı lan bu adam. Gel lan buraya.
Lan, lan benim arkadaşlarım ben ana aç ediyor. Vallahi aç ediyor. Ana.
Gel buraya.
Ne dur mami dur ben kaçıyorum kaçtım.
Seni elek gibi yaparım ha. Delik deşik ederim.
Ana vallahi ya, neyse kaçtım kaçtım <laughs> kaçtım. Ana ucuz yırttık ya. Ulan ben şimdi o, durduk yere halkı da kendime düşman ettim ya. Ne yapacağım vallahi bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.